Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Kriz sonrası flash gelişme. Putin İsrail'den özür diledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un, Hitler'in Yahudi asıllı olduğu şeklindeki ifadeleri nedeniyle İsrail Başbakanı Naftali Bennett'ten özür diledi. İsrail hükümeti basın ofisinden yapılan açıklamaya göre, Bennett ve Putin bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Nazi lideri Adolf Hitler'in Yahudi kökenli olduğunu düşündüğünü ve en büyük Yahudi karşıtları Yahudilerdi sözleri için İsrail'den özür diledi. Görüşmede Bennett'in Rus ordusunun kuşatması altındaki Ukrayna'nın Mariupol kentinden insani tahliyeler için bir teklif sunduğu belirtildi. Putin'in de Birleşmiş Milletler ve Kızılhaç İnsani Koridoru'yla sivillerin ve yaralı sivillerin tahliyesine izin sözü verdiği aktarıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.